Diana neden bize soyunma odasına gittiğini söylemedin?
Diana bugün çalışmamız var mı yok mu? Kızlar neden cevap vermiyor?
Diana neden cevap vermiyorsun?
Çünkü ben Diana değilim.
Aa, o kimdi? Yana?
Saçını mı uzatmış? Kızlar bu haberi Diana'ya söylemeliyiz.
Diana'yı bulmalıyız.
Ice, güzel ilişkiler kurmak istiyorsan arada sırada izin kullanmalısın.
Diana, ya gerçekten paraya ihtiyacım varsa nasıl izin alacağım?
Evet haklısın. Para önemli. Ama Ice sen de anla. Nastya ile hiç ilgilenmiyorsun. Merhaba güzellik. Şehrimde seni bekleyen birbirinden farklı eğlenceler var. En iyi uzmanlar tarafından oluşturulmuş olan manikür stüdyosu, makyaj salonu ve kuaför. Havalı değil mi? Ve tabii ki alışveriş ve daha nicesi. Kendin keşfet. Gel ve tadını çıkar. Oyuna başla. Beni gerçek hayattaymışız gibi yönlendir.
Haklısın Diana ama Diana, Mike Hoca geldi.
Of Ice buraya bakıyor mu?
Hayır, bakmıyor.
Ice beni korumanı istiyorum. Eğer Mike Hoca şimdi beni fark ederse yine beni rahat bırakmayacak.
Cici, Patrick ve Bros. Bugün telafi dersine geliyorsunuz. Sınavdan en düşük notları siz aldınız.
Evet Mike hocam, elimden geleni yaptım.
Yeterli olmamış. Oo Diana, Ice bana sıcak çikolata. Diana, burada mısın? Merhaba Mike hocam.
Merhaba Mike hocam.
Diana, sınavın kötü. Gel bakalım buraya. Denedim Diana.
Tamam.
Of.
Dima, bana ne diyecektin? Kosya, yeşil saçlarının çok değiştiğini söylemek istedim. Artık çok güzel. Nasıl yani? Saçlarına kaynak yaptırdı. Artık yeşil değil, kumral saçlı. Dima, kaynak saç korkunç. Benim Karinam kaynak yaptırmaz. Onu doğallığı için seviyorum. Kosya, hiçbir şeyden anlamıyorsun. Doğallık geçmişte kaldı. Artık kaynak yaptırabilirsin. Postiş takabilirsin. Bir sürü şey yaptırabilirsin. Dima, herkesin fikri kendine. Benim Karinam doğal ve harika biri. Ice, pizza getirsene.
Aa Mike hocam, buna artık dayanamıyorum. Telafi derslerine geldim. Sorun ne?
İki yanlışım var. İki yanlış. Diana, yanlışların hakkında sessiz konuşur musun? Anne, düşük not almam benim suçum değil. Mike Hoca kötü anlatıyor.
Mike hocam neyi yanlış yapmışım? Çok çalışıyorum. Şu an Mike Hoca ile ben konuşuyorum. Siz yanlışlarınızı sonra konuşursunuz. Mike hocam artık çekingen bir kız olmayacağım. Telafi derslerine kalmayacağım. Ve artık amigo çalışmalarını kaçırmayacağım.
Diana, bu kararı sen veremezsin. Ben ya da annem verir.
Hayır Mike hocam, ben de verebilirim. Yakında on yedi olacağım.
Diana sonunda.
Sonunda.
Diana bunu görmelisin.
Yana tıpkı sana benziyor. Bu korkunç. Saçlarına kaynak yaptırmış ve senin gibi giyinmiş.
Kızlar durun, konuşuyoruz.
Kızlar şu an Mike Hoca ile konuşuyorum. Artık tüm zamanımı telafi derslerine harcamayacağım. Amigoluk.
Özel hayatım, erkek arkadaşım, arkadaşlarım var.
Evet, evet Mike hocam haklı. Diana biraz konuşabilir miyiz?
Herkese, çocuklar.
Herkese merhaba, merhaba çocuklar.
Mike hocam size söyledim. İnanamıyorum, bu da ne?
Sana bundan bahsediyorduk.
Layla da mı?
Ice.
Fareler bu ne hal?
Biz artık fareler değiliz.
Aa öyle mi? Ne alırsınız?
Sıcak çikolata.
Yana bize bakıyorlar mı?
İnanamıyorum. Diana bize doğru bakıyor.
Kızlar bu nedir? Bunlar peruk mu?
Hayır, Hayır saçımıza kaynak yaptırdık.
Fareler merhaba. Bu da nedir? Beni taklit mi ediyorsunuz? Diana evet, Diana taklit ediyorlar.
evet, Taklit ediyorlar.
Oo, sanki üç Diana varmış gibi. Kaç çikolata yapacağım? İki mi üç mü?
Ay hiç yapma.
Kızlar bu da ne demek? Smiley çalmaya mı karar verdiniz? Aa Diana, Smiley kim ne yapsın?
Diana bugün yirmi kişi bana Diana dedi. Seninle çok benziyoruz.
Anlamıyorum. Neden saçlarını kaynak yaptırmışlar? Şimdi onları yeşil saçlıyla karıştıracağım. Yeşil saçlı da mı aynısını yaptırdı? Aynen öyle.
Patrick, Patrick ben de saçıma kaynak yaptırmak istiyorum.
Cici, hani istemiyordun? Yapıştırıcı var.
Bana ne? Alo, saçıma kaynak yaptırmak için randevu alabilir miyim? Yarına.
Patrick, Cici'nin kaynak yaptırmasına izin verme. Neden? Jilimi gördün mü? İki kaynaktan sonra kel kalacak. Cici duydun mu? Kelleşebilirsin.
Patrick bana ne? Yarın yaptıracağım.
Kızlar bu etekleri nereden aldınız? Soyunma odasından değil mi?
Hayır, Hayır Diana oradan değil.
Gidip bakayım mı?
Bak.
Bak. Kızlar gidelim. Gidelim Diana.
Ay, ay sıcak, sıcak çikolatalarımızı hazırladın mı?
Kızlar koro gibi konuşmayı bırakın. Artık dayanamıyorum. Bir barista, bir müşteri.
Tamam tamam. Nasıl istersen.
Bizi Diana ile karıştırma.
Birbirimize benzediğimizi biliyoruz ama biz çok farklıyız.
Daha iyiyiz.
İnanamıyorum. Büyük babam bu halimi görse düşüp bayılır. Karina biz iyiyiz. Bomba gibiyiz. Dima'ya bir fotoğraf gönderdim bile şok oldu. Diana'ya benziyormuşuz gibi hissediyorum. Sen Dima'yı seviyorsun ama ben... Sen de Kosa'yı seviyorsun. Bu yüzden en iyi, en havalı, en muhteşem kızlar bizler olacağız. Aha, en havalısı. Ve Diana'ya benziyoruz. Umarım Kose bizi karıştırmaz.
Anlamıyorum. Zemin kattaki tuvalette kim girmiş? Burası sporcular için. Kim var orada? Çocuklar dışarıya çıkın. Çocuklar artık dayanamıyorum. Etrafında bir su birikintisi görürseniz benim suçum değil. Hey dışarıya çık.
Basketbolcular geldi. Bizi görecekler. Karina havalı kızlar gibi çıkacağız. Eski sevgilim Smile'ın ağzı açık kalmalı. Gidelim yeşil saçlı.
Kim var orada?
Ne oldu basketbolcular, sıkıştınız mı? Bu kadar uzun ve muhteşem bir saçı hızlı taramak mümkün mü sizce? Smile kimi kaybettiğine bak.
Diana'ya benziyorlar. Şok oldum. Karina güzel görünüyor.
Şok oldum. Yana ve Layla gerçekten fareler. Beni kızdırmak için bilerek yaptılar. Diana sadece onlar değil.
Aa,
Aa, selam tavşan takımı.
Yeni tarzımız nasıl? Hiçbir şey söylemeyin. Harika,
Harika olduğumuzu biliyoruz. O da neydi öyle?
Diana bu korkunç.
Kızlar doğrusu ben de uzun saçlarım olsun isterdim ama bunu yapmazdım. Ben de. Tamam kızlar, gidip üstümüzü değiştirelim. Şimdi pratik yapacağız. Belki de tüm bu olanlardan dikkatimi dağıtabilir. Diana,
Diana bugün, bugün çalışma, çalışma mı yapacağız?
Evet kızlar, evet.
Ice, kızlar gelmek üzere. Onlara da latte yap. Kosya geliyor. Kumralım. İnanamıyorum. Yeşil saçlıyken daha iyiydi. Yanındaki kim?
Selam Dima. Selam Kosya. Nasılsınız? Göz kamaştırıcıyız değil mi?
Ne diyordun? Karina'yı doğal olduğu için mi seviyordun? Şu doğal kıza bak.
Kosya bir şey söyle. Ne düşünüyorsun?
Halka filmindeki kıza benzemişsin. Git buradan.
Kosya neden bu kadar kabasın? Karina bunu senin için yaptı.
Yeşil saçlı çok güzelsin. Diana'ya benziyorsun.
Dima, Diana ve beni kıyaslamayı bırak lütfen.
Kosya bunu senden hiç beklemezdim.
Ben de doğal güzellikleri tercih ederim Karina. Git saçını kestir.
Yeşil saçlı neden beni ikna ettin? Ne yapacağım? Çok para harcadım.
Patrick bak, bütün kızlar kaynak yaptırmış. Ve sen beni engelliyorsun.
Tamam Cici, istersen yaptırabilirsin. Patrick, bütün kızları beğendim. Birini tavlasam mı? Bros, Julie ne olacak? Julie'nin saçları kısa ve şuraya bak. Hepsinin uzun saçları var.
Kızlar bunu nasıl yaparlar? Hepsi anlaşmış mı? Ya yarın saçımı kestirsem ne yapacaklar? Hepsi aynısını mı yapacak? Evet Diana, bu çok garip. Garip mi Nasya? Garip demek az kalır. Kızlar karar verdim. Yarın kuaföre gidip saçımı gökkuşağı gibi boyatacağım. Bunu taklit edemezler.
Diana bunu yapma. Bu tavuklar yüzünden saçını mahvetmene gerek yok. Senin saçların doğal. Onlarınki kaynak saç.
Diana ben de kaynak yaptırırsam kızar mısın? Hayır Mary, sana kızmam. Ama en azından başka bir renk yapmalısın. Sarı mesela. Tabii Mary, kel kalmaktan korkmuyorsan git kaynak yaptır. Kel kalmak mı?
Ne sandın? İz bırakmadan hiçbir şey geçmez.
Gidip çalışmaya başlayalım. Biliyorsunuz artık çekingen bir kız değilim.
Öylesin Diana, öylesin.
Kızlar bunlar sadece telafi dersleriydi. Ve hatta annemle aram düzeliyor.
Kendimi çok seviyorum. Kızlar siz de bu parayı alıp yarın kaynak yaptırın. Tıpkı benim gibi.
Of ya annem izin vermezse? Saçımı bozmak istemiyorum.
Aa hadi ama. Şu güzel saçıma bakın. Siz de kaynak yaptırın. Çok güzel olacağız. Uzun saçlı.
Annemi ikna etmeye çalışırım. Blondie peruk takabilirim. Kaynak istemiyorum.
Stella beni anlamıyorsun. Yarın seni kaynak saçlarla bekliyorum.
Selam kurbağa takımı, dışarıya çıkın. Tavşan takımı geliyor.
Gidiyoruz.
Gidiyoruz. Maskot, yeni saçımı beğendin mi?
Beni şaşırtmadın. Okulun yarısının saçı seninkiyle aynı.
Ne?
Blondie gidelim.
Blondie gidelim.
Kızlar sadece çalışmayı düşünmeliyiz. Kurbağa takımı.
Kurbağa takımı. Siz de mi?
Siz de mi?
Biz sizde değiliz. Kurbağa takımıyız.
Yarın biz de kaynak yaptıracağız.
Yarın biz de kaynak yaptıracağız. Kızlar sanırım orijinal olmak nedir bilmiyorlar. Tek bildikleri taklit etmek.
Selam maskot.
Selam maskot. Çalışmaya hazır mısın?
Merhaba kızlar. Diana gördün mü? Okulun yarısı saçlarını kaynak yaptırmış. Kimin kim olduğunu anlamak çok zor.
Dur, çalışmayı düşünelim. Kaynak saçları değil.
Artık burası Amigo Kızlar Okulu değil, Diana'nın klonları okulu.
Sanırım yarın daha da fazla sahte Diana olacak.
Tamam, çalışmayı düşüneceğim.
Kızlar bir, iki, üç.
Zafer.
Zafer. Tavşan takımı süper.
Tavşan takımı süper.
En iyisi.
En iyisi.
Başarı bekliyor tavşanları.
Başarı bekliyor tavşanları.
Zafer.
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 Ha bebeğim, sonunda bu sensin. Diana, bugün seni başkalarıyla karıştırdık. Birbirlerini ayırt etmesi mümkün değil.
Selam Smile. Evet, ben de şaşırdım. Herkes kaynak yaptırmış ve benim gibi giyinmiş. Kafalarında ne var?
Diana toz gibi bir şey ve yapıştırıcı. Diana, belki senden intikam alıyorlardır.
Timur, bu intikam değil, aptallık.
Bence Diana hepsini bir araya toplayıp yarın okula kendileri gibi gelmelerini söylemeli.
Onları gördünüz mü? Kurbağa takımı da kaynak yaptırmış.
Gördük gördük. Smile belki de hepsi sana aşık olmuştur.
Bebeğim, saçlarını istedikleri kadar uzatsınlar. Kimse Diana'm olamaz.
Smile çok tatlısın. Diana hepsini toplayıp yarın eskisi gibi gelmeleri gerektiğini söylemelisin. Bekle Mary. Diana belki de senin gibi olmak istemeleri bir sorun değildir.
Bu doğru Diana, çok havalısın.
Nopa, bence yürürken kendine benzeyen biriyle karşılaşmak hiç hoş değil.
Tamam çocuklar, anlıyorum. Ne yapacağım? Kabul mü edeyim?
Hayır bebeğim, onlara hadlerini bildir.
Biz, Biz sana yardım ederiz.
Biz sana yardım ederiz.
Çocuklar ne düşünüyorsunuz? Herkesin bana benzemesini boş mu vermeliyim? Yoksa herkes özgün mü olmalı?
Özgün olsunlar.
Bu videoyu beğenin, kanalıma abone olun ve bildirimleri açın. Yeni havalı bölümlerimizi bekleyin. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Görüşürüz.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Electric.
One, two, three, four.